Canım isterse mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için içli köfte hazırlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Yapılışına geçiyorum. Tenceremizin içerisine bir çay bardağı sıvı yağını ilave ediyoruz. Yağımız biraz ısınınca ben 5 tane kuru soğan doğradım daha önceden. Soğanlarımı ilave ediyorum. Ve soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Kavrulan soğanlarımın üzerine 500 gram kıyma ilave ediyorum. Kıymamı da kavurunca içerisine bir çorba kaşığı salçamı ilave ediyorum. Salçamın kokusu gidene kadar kavuruyorum. Ve baharatlarımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, pul biber, karabiber, kimyon, yeni bahar kullanıyorum. Daha önceden doğramış olduğum maydanozumu da ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum.
Ve yapmış olduğum içli köftemin harcı hazır arkadaşlar. Daha sonra içli köftemizin dış kısmını hazırlamak için 1 kilo esmer bulgur kullanıyorum. Köfte yoğurma tepsimin içerisine boşaltıyorum. 1 su bardağı irmik kullanıyorum. 1,5 su bardağı da köftelik bulgur kullanıyorum. Hepsini harmanlıyorum. 4,5 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Bulgurlarımın üzerine döküyorum. Ve bir tepsiyle kapatıyorum. Onu dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra bulgurlarımı biraz elimle harmanlıyorum. 3 çorba kaşığı unumu bulgurlarımın üzerine serpiyorum. Ve 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve 1 adet yumurtamı ilave ediyorum. 2 çorba kaşığı salça kullanıyorum arkadaşlar. Ve yoğurmaya başlıyorum.
1 tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. 1 litre suyumu da yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Ve yapmış olduğum içli köftemin dış kısmı da hazır arkadaşlar. Bakın yumuşacık, hemen açılıyor. Ve tepsimin üzerini streçledim arkadaşlar. Şimdi yapılma aşamasına geçiyoruz. Ben streçlerimin arasına hamurumu koydum. Merdane yardımıyla açtım. Ve içerisine bir tatlı kaşığı harcımı koyuyorum. Ve böyle elimle şekil veriyorum. Arkadaşlar, bu yöntemle içli köfte yapmayan kalmayacak. Herkes yapabilir. Daha sonra ben elimle açacağım. Bunu hiç bilmeyen arkadaşlarım için gösteriyorum. Arkadaşlar, şimdi de elimle açıyorum.
Arkadaşlar, ben içli köftelerimi hazırladım. Birazını elimle açtım, birazını merdane ile açtım ve şimdi kızartmaya geçiyorum. Kızartma tavamın içerisine bolca yağımı koydum ve içli köftelerimi içerisine koyuyorum. Kızaran içli köftelerimi servis tabağıma alıyorum. Ve diğer köftelerimi de kızartıyorum. Arkadaşlar, ben kızartarak yaptım içli köftelerimi. Siz dilerseniz haşlayıp da tüketebilirsiniz. Arkadaşlar, ben içli köftelerimi kızarttım. Birazını kızarttım, birazını buzdolabı poşetlerime koydum. Difrizime kaldıracağım. Çalışanlar için de çok güzel olur. Evet arkadaşlar, içli köftelerimin içini görüyorsunuz, inceliğini görüyorsunuz. Hepinize tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.